Bursa kartlar için HES kodu uygulamasını yaptınız mı?
Hallettik.
31'inde
Evet.
Evet.
Bugün yaptık hatta.
Tamamladık hatta.
Aynen.
<laughs> Evet, Hatta kartların da yenilenmesi gerekiyormuş.
Aynen, bugün hallettik.
Eski kartlarda olmuyor sanırım. 8 haneli bir rakam istiyor. O şekilde kartımızı da yeniledik, tamamladık.
O yeni kartlarda var.
Haberimiz yoktu ama duymuştum yani, öyle bir şeyler duymuştum. Tam olarak ne yapmam gerektiğini bilmiyorum ama yani. Hani zorunlu mu diye onu da çok bilmiyorum.
Vallahi ben de bugün öğrendim. Bugün öğrendim. Ben de yapmadım yani.
Hemen yaptırmaya gidiyorum.
Yaptıracağız ama tabii ki. Aynen. Bugün yaptıracağım. Bugün öğrendim. Yaptıracağım yani.
2 gün oluyor yapalı. Çok rahattı yani uygulaması Google Play'den de indirip yapılabiliyor. Normal Google'nin şekilde de açılıp yapılabiliyor. Çok rahat yaptım. Yalnız şöyle bir sıkıntı vardı. 2 seneye geçik önceki kartları kabul etmiyor. Onu birkaç kişide de şahit oldum. Yani çöpe attık, kullanılmadı. Yeni kart almak zorunda kaldık.
Yaptırmadık maalesef.
31 Ocak
son gün, evet.
Yaptırmayı düşünüyorsunuz.
Düşünüyorum, evet.
Hayır, bilmiyorum ya.
31 Ocak'a kadar o zaman yaptırmayı düşünürüz herhalde.
Vallahi bu kadar fazla kullanmıyorum ben ya, çok. Çok kullanmıyorum yani.
O zaman çok da ihtiyaç
yok, ihtiyaç yok gerçekten.
Yaptırmadım. İstanbul'da olduğunu duymuştum. Ben olmasından taraftarım.
Bursa'da da uygulama başladı.
Başladı.
31 Ocak'ta hatta son
Çok şey kullanmadığım için, toplu ulaşımı kullanmadığım için ondan haberim olmayabilir. Ama olmasından yanayım yani.
Ama hes kodu girilmedi. Kart değiştirdiler. Yeni kart. Kart değişti. Ama hes kodu yazmadılar.
Var mı, yaptınız mı?
Hayır, çünkü Bursalı değilim. İzmir'den geliyorum. <laughs>
Haberim yok da yeni geldim Bursa'ya. O yüzden haberim yok. Yeni sizden öğreniyorum ama mecbur yapacağız.
Hayır, yapmadım.
Haberiniz var mı?
Evet, haberim var. Yok, otobüs çok fazla kullanmıyorum zaten.
Pandemiden dolayı.
Evet, pandemiden dolayı dikkat etmeye çalışıyorum. O yüzden ya eşim getiriyor ya kendimiz geliyoruz.